Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldin. Has, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle üslü sayılarla ilgili yeni nesil soru çözümleri yapacağız ve bununla da ilgili özellikle görmenizi istediğim, yani şekilleri yorumlayabilmenizden kaynaklı, daha doğrusu siz bunu olmadığını, yani biz şekilleri yorumlayamıyoruz ve bununla ilgili denklemleri kuramıyoruz. Aslında denklemleri kursak çözebiliyoruz dediniz. O yüzden ben de özellikle üslü sayılarla ilgili ve köklü sayılarla ilgili bunları yapacağım arkadaşlar. Yararlı olmasını ümit ediyorum. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve birinci sorumla başlıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle aslında burada yani soruyu okuduğumuzda şu iki bilgiyi anlamamız bizim için soruyu çözmek için yeterli. Birincisi şu, ikincisi şu. Şimdi diyor ki önce diyor şu, şuraya karışma, yani şimdilik karışma, birazdan karışacağız. Şimdi mesela diyor ki üç yaz, üstünü kaç kenarlıysa üstüne yaz. E sekiz kenarlı sekiz çarp. Sayıyı yaz. Kaç kenarlı? üç üstüne yaz. Aynı şeyi diğer taraflar için de yapıyorum arkadaşlar. Diğer taraflar için de yapıyorum. Şimdi x'i yaz. Kaç kenarlı? dört kenarlı üstüne yaz. dokuzu yaz. Kaç kenarlı? O da altı kenarlı üstüne yaz. Şimdi arkadaşlar biz şurayı bir toparlayalım. Şurayı bir toparlayalım. Burası üç üzeri sekiz. Tamam. Bu arkadaşlar üçün dördüncü kuvveti. E bir de üçle çarpıyoruz. O zaman üçün on ikinci kuvveti yapıyor. Niye? Üstün üstü olduğu zaman biliyorsunuz ki çarpma işlemi yapıyoruz. Peki. Burası x'in dördü. Bu üçün karesi. E bir de altı ile çarpıyoruz. Orası da üç üzeri on iki. Diyor ki bu dairenin içi oradaki çarpma işleminin sonucu. Yani tabanlar aynısı, üstleri topluyorum. yirmi yapıyor burası. Burası da şu şekilde. E tabii ki her tarafı üç üzeri on ikiye bölüyorum. üç üzeri on ikiye bölüyorum. Niye? E, üçler aynı yerde kalsın ve işlemimi rahat bir şekilde yapayım diye. Peki. Bölme şimdi biliyorsunuz ki üstler çıkarılır. yirmiden on ikiyi çıkardım. Tabanlar aynıysa bunu yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar burada son bir şey yapacağım ama önce rengi değiştirmek istiyorum. Rengi değiştirmek istiyorum.
Hani net bir şekilde görün diye. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız şey şu. Şu x'i bulmak istiyorsak üstünü dörde bölmeliyiz. Otomatikman buranın da üstünü dörde bölmeliyiz. E bunlar gitti. X kaldı. E bu da bunu sadeleştirdi. iki oldu. Yani üç üzeri iki oldu. O zaman x'in de dokuz olduğunu söyleyebiliriz ki zaten C şıkkında mevcut arkadaşlar. Yani aslında tamamen işlem yaptırmaya yönelik ama işte o okuduğumuz o ilk çizdiğim kırmızı yerleri anlamak bu soruyu çözmek için yeterli. Evet arkadaşlar, geldik şimdi ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada diyor ki şekil diyor böyle sekiz parçaya ayrılmış. Şu dört parçanın çarpımı, yani mesela buraya biz bir şey diyelim, A olsun. A beş üzeri dört, Y beş üzeri beş. Diyor ki bunun çarpımı beş üzeri yirmi yapacak diyor. Tamam, beş üzeri yirmi. Peki. Mesela bir tane daha grup yapalım. Şöyle. Şu, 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 şu. Yani beş üzeri üç X A beş üzeri dört. Yine beş üzeri yirmi yapacak. Şimdilik yani bunlara odaklandım çünkü X ve Y'yi soruyor. X ve Y ile ilgili iki denklem oluşturabildim. Şimdi arkadaşlar A ile Y var şurada. Şu aşağı tarafa bir yazalım. A ile Y. Şununla şu beş üzeri dokuz. Öbür tarafa bölme olarak atarsanız şöyle bir şey olur. Yani beş üzeri yirmi burada. beş üzeri dokuz da aşağısında. E, aynı şeyi A ile X için yazalım. A ile X için yazalım. E, bu sefer beş üzeri üç ile beş üzeri dört, yani beş üzeri yedi. Çünkü çarpmada üçler biliyorsunuz ki toplanıyordu. Şöyle. Şimdi arkadaşlar A çarpı X böldüğümüzde üstleri çıkardım. beş üzeri on üç. A çarpı Y, onun da üstlerini çıkardım. beş üzeri on bir. Bize sorduğu şu. Hemen şöyle bir rengi değiştirelim. Bize sorduğu şu. Yani bu oran x'in y'ye oranı. O zaman biz de şurayı taraf tarafa böldüğümüzü düşünelim.
A'lar gitsin. Niye? X ve Y'yi elde etmek istiyorsak A'ların gitmesini isteriz. E, üstleri çıkarırsak tabanlar aynı. beş üzeri iki, yani o da yirmi beş olur ki şıklarımızda mevcut arkadaşlar. Yani burada aslında yine dediğim gibi şu yazılan bölgeden, yani aslında şurayı doğru anlayınca ve şekle doğru yorumlayınca çok da zor olmadığını söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada tam olarak yapmamız gereken şey şu. Yani şurayı doğru algılamak. üç olduğu için önüne üç, yani kenar sayısı üç olduğu için sayı yaz, yine üç. Kenar sayısı dört olduğu için dört, sayıyı yaz, üzeri dört. Burada kare şu ikiden dolayı yine iki koymuş ama A'yı yazmış. Yani biz şurayı şimdi bu şekilde yazmaya çalışacağız. Peki. Arkadaşlar bakın, önce kenar sayısı üç. Sayının kendisi üç. üç kenar olduğu için üç. Önce kenar sayısı dört. Sayının kendisi iki. E, kenar sayısı üstte dört. Burada iki vardı. Formüle direkt öyle yazmış. Sayının kendisi ama kare. Şimdi burası üç. üçün küpü yirmi yedi. Burası dört. Burası da on altı. Peki. Şimdi burası iki. Burası da on altı. Sadeleştirdiğimde şunlar gitti. Şununla da şu iki yaptı. üç ile yirmi yediyi çarparsanız seksen bir. seksen bir ile de ikiyi çarparsanız arkadaşlar yüz altmış iki yaptı ki bizim cevaplarımız da bu mevcut. Yani aslında onların söylediği şeyi ben üslü sayı şeklinde yazıyorum ve işlemimi tamamlıyorum. Evet arkadaşlar, yine, yine aslında şekilleri anlayıp üslü sayı kuracağız. Burada şöyle bir şey söylüyor. Olay şu. Yani diyor ki sayıyı yaz, kenarı yaz, kenarı yaz, sayıyı yaz. Ya mesela sayıyı yazdım. Kaç kenarlı? dört. dördü yazdım, kenarı yazdım, sayıyı yazdım ve bunları topla ve yaz diyor. Tamam. Şimdi şu iki için yazıyorum. Şimdi arkadaşlar takip edin. Önce iki için. Önce şunun için yazıyorum. Şurada. Şimdi kural şuydu bakın. Sayıyı yaz, kenarı yaz, artı kenarı yaz, sayı yaz. İşte bu birincisi. Çarpı diyor. Şimdi şunun için yapıyorum arkadaşlar. Unutmayın. Yanındaki için yapıyorum. Yine parantezimi açtım. Sayıyı yaz, kenarı yaz, artı kenarı yaz, sayıyı yaz. Bunun için bitti. Şurası artıymış. Bir daha sayıyı yaz, kenarı yaz, artı kenarı yaz, sayıyı yaz. Evet, bir daha Sayıyı yaz. Arkadaşlar kenar altı artı kenarı yaz ve sayıyı yaz. Aslında bu olay bu kadar. Yani buradaki işlemleri şimdi doğru yaptığım sürece bu iş tamam. Burası sekiz. Burası dokuz. Çarpı. Burası bir. Burası üç. Artı. Burası sekiz. Burası dokuz. Eksi. iki üzeri altı altmış dört. Burası da otuz altı. Peki. Şimdi arkadaşlar burası on yedi. Bu dört. Burası on yedi. Burası da yüz. Peki. Burayı çarptım. altmış sekiz, on yedi ve yüz. Arkadaşlar bu ikisini toplarsanız seksen beş yapıyor. Eksi yüz ile beraber de eksi on beş yapıyor ki şıklarımızda C şıkkı ve sorumuz bitti. Yani aslında yine yukarıda söylenen şeyi anladık ve onun söylediklerini biz de onun yazdığı gibi yazmaya çalıştık. Şimdi arkadaşlar burada öncelikle ilk kısımla ilgili herhalde şöyle hemen saydık. bir, iki, üç. Yani birinci sırada üç diyebiliriz. Şimdi ikinci sıraya bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İkinci sırada dokuz. Şimdi tam bir şey anladım mı düşünmüyorum ama hani anladım ama anlamadığımı varsayıyorsam bir kez daha devam ediyorum. Yani burada şunu söyleyebilirim. Bir ayak için yeni üç ayak geliyor. Mesela şunun için söyleyeyim. Bundan üç tane gelecek. Bundan da üç tane gelecek. E böyle tek tek saymayayım. dokuz tane her birinden üçer tane gelirse üçüncü sıra için o zaman yirmi yedi gelir. Şimdi anladım, sonrasını yazmıyorum. Peki şimdi diyeceksiniz ki hocam ne anlamamız lazım? Şu arkadaşlar sanki üç. Bir sonraki üçün karesi yani dokuz. Bir sonraki üçün küpü yani yirmi yedi yani seksen bir. Bir sonraki de üçün beşinci kuvveti yani iki yüz kırk üç. Yani bu üçün biri birinci sıra, üçün ikisi ikinci sıra, üçün üçü üçüncü sıra, üçün dördü dördüncü sıra ve üçün beşi beşinci sıra. İşte bunları bence komple topla diyor. Biz de bunları topladığımızda arkadaşlar şurayı komple topladığımızda Cevabımız üç yüz altmış üç geliyor. Hemen şu şıkkı üç yüz altmış üç diye düzeltiyoruz ve cevabımızı üç yüz altmış üç olarak işaretlemiş oluyoruz. Bu tip sorular ÖSYM'nin sevdiği sorulardan arkadaşlar. Burada birkaç hamleden sonra artık bir şeyin kuvveti mi, birbirlerinin katı şeklinde mi gidiyor şeklinde düşünüp yani tekrar tekrar hepsini çizme ya da hepsini tek tek görme şansımız maalesef olmuyor. Evet arkadaşlar, bu da ÖSYM'nin sevdiği soru tiplerinden biri. Arkadaşlar önce şu verilenlere göre önce ifadeyi bir kuralım. Şimdi birincisi şu. Diyor ki biri yaz, yazdım. Sonra sayıyı yaz, üç yazdım. Sonra karesini yaz, yazdım. En son diyor, en son diyor, ben n olarak ne yazdıysam onu yaz. Yani üç üzeri dokuz. Sonra çizgi çek. Çizgi çek çünkü öyle diyor. Bakın burası için konuşuyorum ben. Sonra bunun için yaz diyor. Bunun için de yazarken diyor biri yaz. Sonra bir bölülü yaz hep. bir bölülü. Yani karesi falan filan derken de hep bir bölülü yaz. En son yine bir bölü yaz ama üç üzeri ben ne diyorsam en son onu yaz. Şimdi arkadaşlar burada tabii ki tabii ki e, payda eşitleyeceğiz. Payda eşitleyelim. Aşağısı için söylüyorum. Aşağısı için söylüyorum. Şuraya bir dedim. Herkesi üç üzeri dokuzda eşitlemeye çalışıyorum. O zaman şunu üç üzeri sekiz ile çarpmam lazım. Bunu üç üzeri yedi ile çarpmam lazım. Nokta nokta nokta. Bunu da bir ile çarpmam lazım. Şimdi yukarısı için yapabileceğim çok fazla bir şey yok. Yani yukarısı zaten bekliyor işleme girmek için. Aşağısı şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Tersten geliyor bu sefer. üç üzeri dokuz, üç üzeri sekiz, üç üzeri yedi, nokta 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 bir. Ama komple payda ne oldu? üç üzeri dokuz oldu. Arkadaşlar şu ifade ile şu ifade aynı çıktı değil mi? Öyle gözüküyor şu an. Evet. O zaman mesela ben ona A dedim. Birinciyi aynen yazdım. İkinci ters çeviriyorum. Yani üç üzeri dokuz yukarı. A aşağı gelecek. O zaman A'lar birbirini götürecek. üç üzeri dokuz olacak ki şıklarda gerçekten var. Arkadaşlar ÖSYM gerçekten bunu da seviyor. Yani bu tip sorularda yapacağınız şey o ne diyorsa onu yazıp ardından da payda eşitleyerek sonuca git. Evet arkadaşlar, ben burada şöyle yapışık olduğu zaman şunu anladım. Sayıyı yaz diyor aşağı.
Sonra da diyor bunun için üç ile çarp ama yani üç katını al ama iki çıkar. Hadi yapalım. Şimdi arkadaşlar başlıyorum. Sayıyı önce şunun için başlıyorum. Sayıyı yaz diyor. üç. Üste yazarken şunun üç katını alacağım. üç ile çarpıyorum. üç katını alıyorum. Ama diyor ki iki çıkaracaksın. Tamam. Çarpı. Sayıyı yaz diyor. Yazdım. Yazarken üst tarafa üç katını alacaksın. Bunun üç katını alıyorum. Ama bir de diyor ki iki çıkaracaksın. Peki. Sayıyı yazdım. Diyor ki üç katını al. Evet. üç katını alıyorum yanındaki sayının. Ama bir de diyor ki iki çıkaracaksın. Yani bu şekilde okursanız gerçekten rahat bir şekilde soruyu çözebiliyorsunuz. Yani esas amaç şu. Yani şurayı düzgün anlamak. Şimdi burayı toparlıyorum. üç ama üzeri üç x artı bir yaptı. Burası üçün karesi ya. iki ile çarparak yazıyorum. altı x yapıyor. Orası da eksi beş diye. iki ile çarparsam on yapıyor. Arkadaşlar bu seksen bir. üçün dördüncü kuvveti ya. dört ile çarpıyorum üstü. on iki x. Orası eksi on bir diye dört ile çarparsam da eksi kırk dört. Çarpma işleminde üstler toplanır. Evet, üstleri topluyorum. dokuz x oluyor ama bir de eksi dokuz. Burası da şu. O zaman arkadaşlar aş-, artık aşağı aşağıya eşit. O zaman yukarıda yukarıya eşit diyebilirim. Hemen yazıyorum. Öbür tarafa attım üç x. Öbür tarafa attım artı olarak geçti otuz beş. Her tarafı üçe bölersem de otuz beş bölü üç dedim ki zaten böyle bir şık mevcut. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar herhangi bir dikdörtgen olduğunda içerinin kare olmasını istiyorsanız, yani kaç tane kare mevcuttur diyorsanız alanları birbirine bölüyorsunuz. Yani dikdörtgen alanını şöyle karenin alanına bölüyorsunuz. E kare dört üzeri n'miş. O zaman alanı dört üzeri n ve dört üzeri n. Bu kaç tane kare oluştuğunu verir. O da diyor ki dört üzeri yirmi tane, bakın. Şurada onu söylüyor. Yani bizden bu işlemi yapmamızı istiyor. Bu zaten OBEB OKEK'te aslında yaptığınız soru çeşitlerinden biri. Alanın içine alan yerleştiriyorsanız büyük alanın küçük alana bölümü adedi verir. Şimdi arkadaşlar şurası dördün üçüncü kuvveti üçe çarpıyorum o yüzden. üç n artı altı. Bu dördün karesi iki ile çarpıyorum o yüzden şöyle.
Tabanlar aynı. Üstleri de topladım. Peki. Şimdi arkadaşlar yukarıyı topladım. dört üzeri beş n artı sekiz yaptı. Burası da dört üzeri iki n. E, bölme şimdi çıkarıyorduk arkadaşlar. dört üzeri çıkarırsam üç n artı sekiz kaldı. Burası da dört üzeri yirmi. E dört dörde eşitse üstte üste eşit olacak arkadaşlar. Öbür tarafa attım. on iki. Her tarafı da üçe böldüm. dört. Dedim ki benim için soru bitti. Arkadaşlar yani esas mesele şurayı bir alanla dolduruyorsa büyüğün alanının küçüğün alanına bölümü olduğunu bilip yani ilk yaptığım hamleyi yapmanız sorunun çözümü için. Evet arkadaşlar geldik. Son sorularımıza yaklaşıyoruz artık. Şimdi arkadaşlar burada ben şöyle bir şey gördüm. Şöyle bir şey gördüm. Bunun karesini almış buraya. Bunun dördüncü kuvvetini almış buraya. Bu ikisini de çarpmış buraya. İşte bunu anladığınız an aslında soru bitiyor. Bakın karesini aldım buraya. Dördüncü kuvvetini aldım buraya. İkisinin de çarpımı buraya. Yani ikisini çarparsanız üstler toplanır şöyle. Peki. Yani ben A'yı ne bulmuş oldum arkadaşlar? üçün karesi yani dokuz. E, B'yi ne bulmuş oldum arkadaşlar? üç üzeri dört yani seksen bir. C'yi ne bulmuş oldum arkadaşlar? üçü altı kere çarptığımızda arkadaşlar bir defa üçü altı kere çarpmayı şöyle yapabilirsiniz. Ben hemen hızlı bir şekilde göstereyim. dokuz, dokuz, dokuz. E dokuz kere dokuz seksen bir. Bir dokuzda daha çarptınız. O da yedi yüz yirmi dokuz. Yani yedi yüz yirmi dokuz. Bunların hepsini toplayın diyor. Burası yedi yüz yirmi dokuz ama şu ikisi doksan. Yani yedi yüz yirmi dokuz ile doksanı topluyoruz. dokuz, on birin bir elde var bir. Bir de elde sekiz yüz on dokuz yaptı ki bizim için soru bitmiş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldik son sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada bence öncelikle ne yapacağımızı anlayalım şuradan. Diyor ki yan yana olanları çıkar. Aşağıdakini de üst yaz. Hadi yapalım. Yan yana olanları çıkar. Yani üçten biri çıkar. Aşağıdakini üst yap. Yani bunu üst yap. Peki. Yan yana olanları çıkar. Yani yediden üçü çıkar. Aşağıdakini üst yap. Buradan herhalde bize m'yi bulduracak. Burası iki üzeri dört yaptı. Burası da dört üzeri dört değil mi? dört üzeri m yaptı. Evet. Şimdi arkadaşlar burası on altı.
Burası dört üzeri m. E dördün hangi kuvveti on altı arkadaşlar? iki. O zaman m'nin iki olduğunu buldum. Şimdi son bir şey daha yaptıracak. Şimdi önce biz kuralımızı normal yazalım. Yan yana olanları çıkar. Yan yana olanları çıkar. Sonra da alttakini üste yaz. E, M böyleydi ya. Buraya şimdi yazacağım sadece. E burası dört yaptı. Burası iki yaptı. Üstte iki yaptı. Yani iki üzeri iki yaptı. Yani dört yaptı. Bizim için soru böylelikle bitmiş oldu. Yani esas aslında olay şurayı gerçekten doğru anlamakla bitmiş. Arkadaşlar bugün sizlerle üslü sayıların yeni nesil sorularının nasıl çözüleceğini, yani şekillerin yorumlarının nasıl yapılacağını ve buna istinaden de soru çözümlerindeki hamleleri göstermeye çalıştım. Yararlı olmasını ümit ediyorum arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizi desteklemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.